En sevdiğiniz kumaştan, modal kumaştan sivitlerimiz geldi. Renk renk. Bakar mısınız şu duruşun güzelliğine? Tam da istediğiniz gibi arkadan kalça basen kapatıyor. 70 santim. Önden böyle duruşu çok şık. 60 santim. O en uzunlardan değil. Şöyle V yaka. Bakın şimdi kumaşını göstereceğim size. Modal kumaş dediğim gibi yumuşacık bir kumaş. Çok ünlü bir markanın muadili olan bir kumaş. Şöyle dışında bir etiket ucu lazer kesim.
Şöyle etiket var.
Bakın burayla alakalı çok soru alıyorduk. Buralardan atmalara sebep olur mu diye. Kesinlikle olmaz ama yine de içinizin rahat etmesi için biz şu şekilde bir dikiş geçtik. Beden small, medium, large, x large şeklinde. Benim üzerimdeki small medium beden, biz small medium bedeni 38-40'a öneriyoruz. Likralı bir ürün. Large x large bedeni de 42, 44 hatta 46 bedene kadar alabilirsiniz. Small medium beden 36'lar tercih edeceklerse üzerlerinde böyle salaş duracak. Üzerimdeki indigo rengi, diğer renklerine de bakın. Bizim özel üretimimiz. Biz ürettik. Bu yüzden fiyatlarını da tutabildiğimiz en alt rakamlarda tuttuk.